Bir Köpek Hikayesi serisine hoş geldin. Bugün tanışacağımız dostumuz Basenji. Bu sevimli dostun adı Basenji. Dünyanın en ilginç köpeklerinden biri. Zarif gövdesi, kıvrık kuyruğu ve canlı bakışlarıyla hemen dikkat çekiyor. Peki en şaşırtıcı özelliğini biliyor musun? Basenji neredeyse hiç havlamaz. Onun yerine melodik bir ses çıkarır. İşte böyle sanki bir şarkı mırıldanır gibi. Bir başka ilginç yönü ise hmm, kediler gibi kendini temizlemesi. <laughs> Tüm bu özellikleriyle Basenji gerçekten farklı bir köpek ve Basenji dünyanın en eski köpek ırklarından biri. Bir Köpek Hikayesi. Her bölümde yeni bir dostu tanıtacak. Bir sonrakinde görüşmek üzere.